Selam herkese, yeni bir videodan merhaba. Bugün sizinle giyinme odası düzeninin devamını çekeceğiz. Fakat farklı bir başlıkta çekeceğim bunu. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün tatam işte makyaj masamı düzenleyeceğiz. Bu ve burasını. Çekmeceleri düzenleyeceğiz. Ayrıca şurayı da düzenleyeceğiz. Islak mendilin çıkması çok iyi oldu. Böyle. Bunları düzenleyeceğiz. Ve ben artık daha rahat bir şekilde makyaj yapacağım. Aradığımı bulacağım.
She just let me know, but they show no fear. It ain't safe out here, but she's still gonna hold on. It ain't safe out here, but she doesn't want.
O zaman şimdi ilk olarak şu kısmı düzenleyelim, toplayalım, kaldıralım. Daha sonra bu çekmecedekileri ben buraya alacağım ve buraya göre olan bir düzenleyici yerleştirmeye çalışacağım buraya. Şuradaki kaşıklık aslında mutfakta kullanılan çatal kaşık kullanılan bir kaşıklık aslında. Ama ben mutfaktaki kaşıklığımı daha büyüğüyle değiştirdim. Daha tam uyan bir modelle değiştirdim. O yüzden bu da fazla kaldı elimde. Elimde kalınca da ben de böyle bir makyaj organizeri yapayım diye düşündüm. Ölçtüğümde büyük geldi. O yüzden bunu keseceğiz. Ama ben yine de çekmecedeki ürünleri yukarı aldıktan sonra deneyeceğim. Olursa ne ala, olmazsa dediğim gibi yine keseceğim. Bu şekilde kullanacağım. İşte zaten makyaj malzemelerim de buna sığar diye düşünüyorum. Çünkü o kadar bir ürünüm yok. Fazla yok diye düşünüyorum. Tabii bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi ilk olarak burayı toplamakla başlayalım. İlk olarak şu kısmı düzenleyeceğim. Mesela şunu bitenlere atalım direkt. Kokusu bitmiş. Artık faydası yok. Burada tel tokalarım, yüzüklerim ve küçük minik küpelerimin olduğu bir çekmece var. Hatta size göstereyim. Burada tel tokalarım ama bunlar şu açık olan firkete dediğimiz tokalar. Şöyle.
Daha sonra üstünde ojemi de yeni sürdüm ama bozuldu tabi. Üstünde böyle tekli küçük minik küpeler var. Bir üstünde de yüzükler var. Hatta şuradaki yüzüğü de direkt buna atalım. Sonra Project Pan ürünlerim var ama bunları bir sileyim, bu yağlanmış. Project Pan ürünüm de şu da Project Pan ürünüm. Bunu da yan yana koyalım. Bu Project Pan ürünüm. Bunlar değil. Bu parfüm koku ürünlerine farklı bir yer yapmayı düşünüyorum. Yani en azından daha düzenli durabileceği şekilde. Şimdi şu çekmeceleri şöyle alalım ve silerek eski yerine koyacağım. Çekmeceleri ben çok amaçlı kullanıyorum. Bundan bende 7 tane vardı bu çekmecelerden. Ama üçünü şu anda ilaç depolamak için kullanıyoruz. Çalışma odamızda içinde ilaçlarımız var. Bir tanesinde tokalarım var. Diğerinde dikiş, böyle iğne iplik var. Birinde makyaj malzemeleri var. Birinde de makyaj fırçaları var. 4 çekmece bu şekilde duruyor. Tabii bunu da düzenlememiz gerekecek. Ben yine aynı şekilde bir çekmeceyi fırçalık olarak kullanacağım. Birini de dikiş malzemelerini koyduğum işte böyle iğne iplik veya bant gibi şeylerin olduğu bir çekmece olarak kullanacağım. Diğer ikisini düzenleme sırasında karar vereceğiz. Burada makyaj fırçalarım vardı. Ama bu en alta gelecek şu an. Ne kadar pislenmiş. Tamam. Çekmeceler silindi. Şimdi geldik yerleştirmesine.
En üst kısma ben yine makyaj fırçalarımı koyacağım. Çünkü en çok kullandığım ürünler olduğu için en üstte olması daha mantıklı. Benim işimi daha çok kolaylaştıracak. Makyaj fırçalarında bazı fırçalar temiz, bazı fırçalar kirli. Onları da tabii ki de yıkamam gerekecek. Pis bir şekilde düzenlemek istemiyorum. Mesela ilk olarak bu fırça yıkanacak, bu yıkanacak. Bunlar yıkanacak. Şimdilik bu fırçalarım kirli. İkinci olarak bu çekmecelerde kesin olması gereken bir diğer çekmecede iğne iplik çekmecesi. Onu da en alta yerleştireceğim. Ama şöyle yapacağım. Dün şu mağazadan iğne iplik satın aldık. Şöyle iplikler kaç tane bu? 2, 4, 6, 8, 10 adet iplik ve şöyle de 60'lı iğne seti aldım. Bunları da bu çekmeceye koyacağım. Bu iğneyi böyle koyayım. Kullanırken çıkarırız. Evet, bunu hiç açmadan bu şekilde yerleştireceğim. İplikler şöyle. Acaba bu da mı şurada dursa diyeceğim ama sığmaz. O yüzden böyle koymak zorundayım. Ayrıca bu mağazadan bir de böyle tüy toplayıcı aldım. 26 TL'ydi. Çok uygun fiyatlı. 3 tane aldım. Bu da böyle dursun kenarda. Sonra kurdeleler var şöyle. Bunlar nevresim setlerindeki hani kenarlarında sarılı olan kurdeleler oluyor ya. Onlardan hani ne olur ne olmaz belki lazım olur diye kenara kaldırmıştım. Böyle. Aynı zamanda bir çengelli iğne var. Çengelli iğne seti daha doğrusu. Bunu da buraya koyuyorum. Ve bu çekmecede sanırım bu kadar. Şu bant da burada dursun.
Bir tane daha kurdele varmış. Bunu da koyuyorum. Burası böyle. Bir de şöyle ikili düğme seti. Plastikleri mutfağa getireceğim. Burada kalmasının bir anlamı yok. Ve şöyle de nazar boncuklu çengelli iğne ikilisi var. Sanırım bu çekmece bu kadar. Bu giysi poşetini de buraya koyalım. Şimdi şuraları toparlayacağız. Bu Arif'in bir kemer tokası ama bence çöp. Yani bir daha bunu kullanamaz. Bir parfüm seti var. Şurada şu aralar çok sık kullanıyorum. Böyle Avon'un olması lazım bu. Evet. Böyle bir parfüm seti. Rolonu, vücut kremi, parfüm ve body mist'i var. Bunu Arif bana gelin bohçasında hediye etmişti. Daha sonra geldik en zor kısma. Şimdi burada saç bakım yağım var. Bunu duştan sonra, saçımı taradıktan sonra kullanıyorum. Burada tarağım var. Burada kedi için bir spreyimiz var. Bunu perdelere sıkıyorum ve perdeleri tırmalamasını engelliyor. Yani kaçırıyor onu. Project Pan ürünüm. Bu da Project Pan. Bu da ve bunlar Project Pan ürünümdü. Gerçi bu ruju çıkardık ama ben yine de kendi kendime kullanıyorum onu. Project Pan yapıyorum. Çünkü kaybettiğim için çıkarmıştım ama sonrasından buldum. Sonra böyle 3 tane oje var. Bunlar da Project Pan'deydi. Hatta bir tane daha vardı ama o nerede şu an bilmiyorum. Ojeleri de böyle koyalım. Bunlar Project Pan ürünüm değil ama en sık kullandığım ürünler bu Flormar'ın makyaj bazı ve L'Oreal'in kapatıcısı. Acaba bunları da şuraya mı koysam? En sık kullandığım. Ya da buraya tokaları koymaya devam edelim. Bunu çekmecede bir yer ayırırız. Oraya koyarız. Şimdilik şurada dursun kenarda. Bu da Project Pan ürünüydü. Bunu da buraya koyacağım. Bu oje. Bunu oje çekmecesine kaldırıyorum ve şunu da oje çekmecesine kaldırıyorum. Şimdilik çekmecede dursunlar. Orayı zaten düzenleyeceğiz.
Bu da bence masanın üzerinde dursun. Burada Arif'in sevgiliyken aldığı yüzük ve kolye seti var. Lotuslu böyle mor bir yüzük ve kolyesinin zinciri koptuğu için sadece kolye ucu var. Böyle bunlar yaptırılmayı bekliyor. Sonra burada benim pırlanta kolyem ve tek taşım var. Kolyemin de zinciri koptu. Bunu da yaptırmayı bekliyoruz. Şöyle koyacağım bunu da. Sonra bir de böyle bir şey var. Bunda da şuradaki küpelerim var. En son taktığım için içinde yoklar. Böyle oldu şimdilik. Evet, şimdi bu açıdan devam ediyoruz. Bu da Project Pan ürünümdü. Bunu da kaldırıyorum şöyle. Bunlar burada kalsın, düzenlenecek. Küpelerim var. Bu küpeleri takayım. Şöyle. Aslında buraya bir tabak almak istiyorum. Takı tabağı. Şu üçlü beşli falan uygun fiyata gayet satılıyor. Ondan birini buraya, birini banyoya, birini de yatak odasında başımın ucuna koymak istiyorum. Takılarımı, daha doğrusu küpelerimi bu şekilde astım. Top küpelerimi de buna koyuyorum. Biraz zor oluyor. Tabağım olsaydı daha kolay olurdu benim için. Evet, bu da böyle. Sonra şu nazar boncuklu olan küpelerimi de iç içe geçirip şuraya takalım. Bir tane de şöyle fil desenli küpem var. Küçük bir fil var. O da şurada. Evet. İşte böyle. Burada kopmuş bir bilekliğin boncukları var. Bir saat. Saat çekmecesi burada. Evet, şimdi asıl can alıcı noktaya başladık. Çekmece. Hadi. Şimdi size çeviriyorum ve aşağı bakıyorsunuz.